Bugün Krallık Craft'a başlıyoruz can. Hazır mıyız?
Oğlum bu ne lan? Bunun altında bir şey mi var?
Bunlar yosun. Topraklı yosun.
Ha.
Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Oyunun sesi yüksekmiş. Artık değil. Hemen odunları toplamaya başlayalım. Canlar, Krallık Craft'ı zaten birçoğunuz biliyor ama bilmeyenler için de söyleyeyim. Dünyada bak sağda direkt krallık var bir tane zaten. Pillager krallığı var. Bir sürü farklı krallık arasında yaşam mücadelesi vereceğimiz güzel, tatlış bir seri efendim. Şimdi yapılacaklar listesine eklenenler, tabi bunları sizlerle beraber öğreneceğiz. Şöyle hemen bir çalışma masası yapalım. Tamam.
Ya zaten yapmışım.
Ee...
Sen niye yapıyorsun?
<laughs> Aa, çapa yaptım.
Lan ne alaka oğlum? Nasıl çaba bu, bu adam harbiden sorunlu ya.
Kazma yapacaktım, çapa yaptım. Taş toplayayım bari, ne yapayım ben de. Aa, kömür buldum. Kömür lazım olur. Ya klasik ilk bölüm canlar, mağara ineceğiz. Oo, experience sesleri falan güzelmiş ha. Oyunda farklı farklı experience sesleri geliyor. Bir şey diyeceğim, bu niye bu niye kırılmıyor oğlum?
Öyle miymiş?
Ulan normal Minecraft taşı değil çünkü Minecraft Dungeons taşı. Dur. Aha. Starworm Cobble. Ne bu? Aha. Bu ne oğlum? Yıldız kurdu. Tek box. Aa, farklı farklı şeyler yapabiliyoruz. Glow Riding falan.
Ne anlatıyor bu ya?
Çok garip bir şey buldum. Ee, maden buldum. Baksana şuna. Bak.
Ne? O ne la? Oğlum kurt bu.
Evet. Çok garip. Taş topladım bu arada. Taş, taş balta yapalım. Hatta dur ben sana yapayım.
Tamam.
Ben sana yapayım dur. Hop. Hemen şuradan. Anam. Tamam şuradan şöyle. Hop. Kazma da yapayım bence, değil mi? Evet, kazma da yapalım. Şöyle. Tamam güzel. Tık tık. Hüseyin al bakalım şunu. Ee, şey var mı?
Eyvallah.
Yemek.
Çiğ var al.
Vallahi hocam mübah, yapacak bir şey yok. Şurada bir minik ev var. Bir şey diyeyim mi? Oraya gidebiliriz bence önce. Bak gel gel benle.
Nerede?
Haritada şu kalenin böyle sınırlarında, tam kalenin orada değil ama böyle minik bir ev var. Bence ona baskın atabilirsek ilk önce oraya atabiliriz. Çünkü hiçbir şeyimiz yok şu an. Evet, sağda bir de köy var. Minik bir tane kamp ateşi falan var. <laughs> Gel gel. Bunları bir inceleyelim, bir bakalım. Bunların kapısı farklı ama. O, bu, aa, han mı burası? Bunlar ne? Boş mu bunlar? Dungeon Barrel. Bunlar boş.
Bu ne la?
Vallahi dur girelim bakalım. Ne varmış?
Ya çık ya, Allah Allah. İtiyor duruyor.
Oo, bir şey diyeceğim. Burada yaşanır bu arada. Ne dersin? Ha?
Yok.
Ha ben yaşı... Neymiş bu? Totem blok. Özelliği ne acaba? Vallahi
Bunlar için demir istiyor. Bunları kıramıyoruz zaten.
bir şey diyeyim mi ama bayağı tat... Eee... O ne oğlum?
Ne haber?
Trollere ölüm! Troll... Anam! Aa, dört buçuk kalbim kaldı. Çok vuruyormuş. Oha!
Ya nasıl öldün ya?
Sorgulama. Çok vuruyormuş. Çok
Oha trolisi, trolisi ne la?
güzel güzel sorgu. Aha, sandık. Demir buldum. Süper. Ben hemen trollerin sandıklarına çöküyorum. Yumurta buldum. Çöktüm. Tamam.
Ben bu eti yersem ölür müyüm ya? Öyle bir vibe aldım şu an ama.
Bence deneme. Hatta şöyle yapalım Hüseyin, gel bakayım. İkimize çok önemli bir şey yapacağım. Al.
Kalkan.
Tabii ki de. Yani bir savaşçının olmazsa olmazı. Hadi. Evet, teşekkür ederiz.
Bayağı verimli geçti senin savaşı Hüseyin. Tebrik ediyorum öncelikle.
Ne demek?
Şu karşıda bir kale var bu arada. Ya bu kalelerin dibinde çok dolaşmamak da lazım. Bunlar bizim içimizden geçer ya. Mağarayı hızlıca insek mi? Hemen bir maden falan toplasak, kendimize bir çeki düzen versek.
Tamam.
Gel. Burada mağara var. Meşa, e, meşa odun sen topladın bayağı. Meşale de bende var biraz. Evet, Max Yunus L P'nin bulacağı mağara. Yani en...
E oğlum kömür bulduk.
O da doğru aslında, kömür buldum, o da güzel. Oğlum şu karşıda kale var devasa ya. O kalenin yakınlarına takılalım bence. Biz orayı müsait olduğumuz bir zaman ele geçirebiliriz. Bu ne? Bataklık odunu mu? Burada bataklık mı var? Aa!
Ne alaka, öyle mi diyor?
Bak şundan yapılıyor. Çok tatlı. Aa!
Burada bir şey var.
Kamp, evet kamp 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 kamp. Şey, bu kampın yünlerini bu arada çökelim çökebiliyorsak. Bu arada çok fazla bence Vein Miner kullanma, açız.
Sana ne?
Aa, sandık. T N T, ka- karpuz. Karpuz bir işe yarar mı ki ya?
E, yemek oğlum işte yersin.
Vallahi hiç güven... Oğlum bu yarım açlık doyuruyor ya. Bu çok kötü. Bizim harbi bir gıda bulmamız lazım. Olmadığı şey yapacağız Hüseyin. Ucundan böyle bir dürteceğiz bu kalelerin içini. Elde edebileceğimizi elde edip kaçacağız. Çünkü o kalenin tamamını temizleyemeyiz yani şu eşyalarla. Bence şuraya girelim. Ama böyle duvardan girmeyelim. Girişini bulalım çünkü bu kale bizim olabilir. Ha, girişi buradaymış zaten, gel. Hemen ışıklandırma. Aha. Aha. Tamam. Işıklandırdım. Kıralım. Önemli. Böyle tamam. Oğlum bir şey diyeyim, burası çok sıkıntılıymış ya. Direkt labirent. Heh, kırarım. Sen ne yapıyorsun orada?
V S atıyorum.
Tamam sen vs at, ben şu spawner'ı kırayım. Tamam. Öldü. Aha, deri zırh. Olur. Yani hiç olmaması da iyidir. Ee, oğlum buralar çok karışık ya. Bak şunu. Aha. Spawner'ı kırsın Hüseyin. Bunlar bana odaklı. Yo, bunlar kendi sava- arası savaşıyor. Aradan geçtim. Tamam. Süper. Kim alır? Birini ben öldürdüm. <laughs> Güzel. Vallahi şu an çok sıkıntılı gitmiyor mevzular. Güzel. Oo, bura full spawner koridoruymuş.
Biraz.
Ben şu an kırabildiğimi kırıyorum, yardırıyorum dümdüz. Aa, burada üst kata çıkılıyor, gel.
Ha, burada çok da yaşayabileceğimizi zannetmiyorum. Burası, burada her yerde yaratık var. Burada yaşanmaz.
Yok zaten burası kale gibi değilmiş ya. Zindan gibiymiş burası. Ben burayı kale gibi hayal etmiştim, biliyor musun? Oo, oraya ben girmezdim bu arada.
Oraya gerek yok.
Kapat. Ama bir şey diyeyim mi? Aralarındaki en değişik oda da oydu ya. Kesin spawner falan şey vardı içinde. Sa- sandık. Üst kata mı çıkıyoruz en üst kata?
Olsun, değmez ama oraya girme.
Tamam Hüseyin oradan, ben buradan canlar.
Orada bir şey yok ki zaten oradan gideyim.
Sandık var oğlum. Dur, öldürmemiz lazım bunları.
Oradan nerede var oğlum? Az önce sen oradan dedin ya, oradan öyle bir şey yok yani.
He, desene oğlum.
Bana, adamı bana niye itiyorsun?
Sen kalkan bas, ben öldüreceğim çünkü. Ama burada bana vuracak bu. Hadi birbirinize vurun. Öleceğim. Öleceğim. Tamam. Bir yemek yiyeyim, iki canım var. Dur, meşale. Tamam. Şu sandıkta ne var? Ee, ok, barut, slime, bir tane demir. Yemek çıkmıyor yemek. Bizim yemek bulmamız lazım. Aa, yatak buldum Hüseyin.
Güzel.
Bir, iki tane yatak aldım. Lazım olacak yani yataklar. Ben buraya aydın. Burada üst kata çıkan yol buldum. Bakayım. Aa, bir sandık daha buldum. Yemek. Vallahi yemek buldum. İstersen gelirsin. Ben de şu...
Bu ne? Yatak var burada.
Aldım ben o yataklardan.
Aldın, kendine mi aldın, bana da aldın mı?
Sana da aldım, sana da. Gel gel, yemek buldum, gel. Al al. Oh güzel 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 güzel. Yemek sıkıntımız çözüldü. E,
Aynen, dört tane tavukla yemek sıkıntımız çözüldü.
daha bende var ya. Oo, dokuz tane fırın buldum.
Bir de örs buldum. Güzel. Bunu kırmam lazım.
Bu yatak odaları ne alaka ya?
Ne?
Bu yatak odaları ne alaka? Hiçbir şey yok başka.
Sorgu. Üstüne demir zırhlı elemanlar buldum. Tamam, demir pantolon düştü.
Geliyorum.
Güzel. Vallahi giyerim. Şu spawner'ı da kırabilirsem. Güzel. Tık. Tamam. Oo, sağda iskelet. Tamam. Bir şey diyeyim, şu an sıkıntısız e, hallettim. Aa, balkonuna ulaştım buranın. Bir şey diyeyim, bunun bir üst katı son kat.
Evet, onu ben de fark ettim.
<gasps> Anneni! Tamam. Sıkıntı yok.
Çok güzel.
Creeper patladı. Ölmedik. Ee, elmas zırhlı. Yok hocam, ben almayayım o kadarını.
Niye almıyorsun ya?
Yok hocam ben al. En üst kata çıksak bu arada ganimet buluruz gibi geliyor bana. Burası bu kadar mı? Lan ganimet çıkmadı mı?
Oğlum ne demek yok?
Lan söverim. En üst kata çıktım, ganimet yok mu? Yüz...
Ben o işi kabul etmem.
Sandık yok. Vallahi sandık yok. Oğlum bu kaleyi boşu boşuna mı temizledik biz?
Galiba.
<laughs> Ya çok kötü karambole geldik. Kalenin içine bakayım, belki girmediğimiz odalarda bir şey vardır. Olamaz mı yani öyle bir şey? Bence olabilir. Zombi sesi duyuyorum da yok ya. Şurada bir yer var. Nereye çıkıyor burası? Gene yatak odasına. Bakayım. Yok, dolandırıldık.
Tamam, buradan gidelim artık.
Yani bir de o kadar temizledik buraya ya. Neyse, yemek bulduk diyelim hiç olmazsa. Çiğ, çiğ et yiyeceğime bunları yiyeceğim. O da güzel bir şey benim için. Bakalım. Yusuf Emir, şurada bir şey var. Gel bakayım benimle.
Sen git oraya, ben öyle T P'leneyim çünkü burada şeyleri ayıklıyorum.
Ne? Ha, malzemelerini tamam. Bir tane köy buldum. Troll ve ogreler ayrı ayrı. Aa, ben bunları insan zannediyordum. Ogreymiş bunlar. Bir de müsait bir yer olunca direkt uyuyalım ya, böyle olmaz. Bakayım. Garip bir yere geldim ya. Vallahi diyorum. Aha, köy buldum. Yalnız bu köylülerde silah var ha.
Tamam.
Ben söyleyeyim. Clay golem mi var? Aa, oğlum demir golem yok mu köyde?
Nasıl yok?
Vallahi yok, kil golem var.
Kil mi?
Evet.
Merhaba kil golem.
Vurma bu arada. Köylülerin elinde arbalet falan kılıçlar var. Gel uyuyalım. Ben eve yatağa koydum zaten, yatıyorum ben şu an.
Yatak koy.
Seni bekliyorum. Yani ben diyeyim bu bölüm ee, maden işi yatacak çünkü şu an zindan keşfedip duruyoruz. Bu ne? Sand dört. Ha, Sand Star. Oo. Oo, Yusuf Emir. Güzel yerlere geldik ha. Bu ne?
Evet, içi boş. Çok güzel. Gerçekten tebrik ediyorum seni.
Şalter var. Hepsini açmam mı lazım? Aha, bir şey, ses duydum. Bu ne? <gasps> Çık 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 çık.
Lan dur bir dur Allah. Girelim işte ya.
Medusa var. Baktığın an şey yapıyor.
Lan Medusa'yı yerim ben ya.
Oğlum taşa dönüşeceksin, yapma. Vallahi gidiyor. Gitti.
E, yok oğlum Medusa falan. Ha oradaymış.
Ha şimdi canına bak.
Bakma.
Surata bakmana gerek yok. Her türlü taşa dönüşeceksin.
Yo, dönüşmeyeceğim. Ne alakası var? Bunu öldürmemin yolu yok.
E, şu an
Öldürebilmemin yolu yok mu mesela?
var. E, göz bandajı takmamız lazım. Gel takalım onu.
Evet, taşa dönüştüm bu arada.
Dedim ama değil mi yani? Şimdi dur. Göz bandajı yapım basitti. Ee, eye band mi? Headband mi? Öyle bir şeydi. Heh, bir tane deri eksik. Yani kişi başı bir deri desen iki deri bulmamız lazım sadece.
Al.
Deriyi nereden buldun?
İnek kestim ya ilk başta.
Doğru. Al bakayım şunu. Ee, ama kör oluyorsun takınca, haberin olsun. Dikkat. Oraya değil, oraya değil. Buraya buraya oğlum, yanlış yere gidiyor. Lan nereye gidiyor, gel.
<laughs> Daha ilk bölümden Medusa keseceğimizi düşünmemiştim ama. Gel bakalım. Bu biraz fazla vuruyorsa direkt iptal ederim. A U S heykeli. İpek dokunuş olursa alabiliriz bu arada onu. Burada. Taba basarak gördüm. Şurada geziyor şu an. Korkuyorum. Seslerini duyuyorum ama. Görebiliyor musun?
Hayır. Ya çıkardım.
Ne, ne çıkardın?
Nerede olduğunu göreceğim önce.
Şu an altımda diyor.
Oğlum Medusa yok.
Nasıl yok?
Aa dur. Sesini duydum. Oğlum bayağı yok.
İmkanı yok oğlum. Daha demin sen burada taşa dönüşmedin mi?
Evet oğlum heykelim var da şu an yok yani.
Dur. Ka- e, göz bandajını çıkardım. Lan şaka mısın? Yok mu oldu?
Yok olmuş.
Üst tarafa çıkmış olma ihtimali ne kadar?
Bence yok.
Dışarıda dışarıda.
Ya nasıl dışarıda?
Dışarı çıkmış oğlum. Vallahi burada. Hadi. Öyle artık. Canım çok az. Anam. Kalkan bastım, kalkan bastım. Gerisi sende. Hadi. Aldın onu. Aldın onu. Süper. Oo. Sen sakın kullanma onu.
Kafası düştü.
Kafası tek kullanımlık. Şey o.
Tepkiye bak.
Oğlum şey taşa çeviriyor karşıdakini. Doğru hatırlıyorsan tek kullanımlık, riske atmayalım. Birbirimizi taşa çevirmeyek yani. Yarım kalbim kaldı biliyor musun? Güzel. Bir şey diyeyim, Medusa ilk bölümden kesmek biraz garip oldu ama. <laughs> Bir
Evet, taş kılıçla kestik ama olsun.
şeyde gem... O ne lan? Bu ne oğlum? Ana. Ne yap? Aha! Odun verdi oğlum bana goblin.
Bu ne lan? Elma verdi oğlum ben saklayınca da. Sana elma verdi, bana değil.
Allah Allah. Ne işin oğlum sen? Bir tane... Aa, goblin eti düştü.
Ben oğlum
Yerim. Midem bulandı. <laughs> Gel gel. Ya bizim yerleşebileceğimiz güzel bir bina bulmamız lazım. Biz bu şekilde çünkü yani <laughs> gezgin tüccar gibi gezersek imkanı yok, kalamayız hayatta. Ejderhalar da var. Bir de ejderha yakın olmaması lazım evimiz. Sıkıntı o. Bekle, ben güzel bir kale gibi bir şey bulacağım ya. Ben ondan eminim. Şunu bileyim. Hüseyin gelsene yanıma.
geldim.
Şunu ele geçirsek mi ama bu biraz zor gibi ya.
Bana da zor gibi geldi.
Yani ben şu an... Bak şuraya bir yatak koyayım dur. Sağa tıkladım. Aa, bu da senin yatağın. Garanti alalım, sağa tıklayalım. Riske girmeyelim. Ee, nasıl bir yer olduğunu bilmiyoruz buranın. Ben şu ucundan bir...
Ben şu eşyaları şuraya bir...
Merhabalar. Nesin sen? Az vuruyor la bu. Öldürürüz oğlum biz bunları. Vallahi öldürürüz biz bunları.
Tamam geleceğim.
Bu ne? Smooth Villager. Aa, heykel. Güzel, ben bunları kullanırım. Lan bir şey çaldı. Oo, vazo var. Kırdı. Aa, bunlar şeymiş ya, dekoratifmiş. Yo, paralar dekoratif değil ama. Paralar dekoratif değil, paraları kırabilirsin.
Tamam.
Biri, biri içeriden çan çalıyor. Güzel bir giriş bulmamız lazım. Buranın girişi biraz yamuk. Bu ne lan? Uzak dur, uzak dur. Oğlum bu bizi yer lan. Sandı. Aha. Yusemir. Altın demir falan buldum. Lan niye vuruyorsun lan? Ya salak.
Bana fokus vur.
Tamam. Güzel. Sen hiç kalkanını açma. Sen hiç kalkanını açma. Hepsi bende. Tamam. Kalkan ne zaman kırılacak?
Daha var.
Oh. Oğlum bayağı bir şey çıktı bu arada. Bir şey diyeyim mi? on tane altın. Coin var. Bu coinlerle ne yap? Şaka yapıyorsun. Zırh yapılıyormuş oğlum coinlerle. Mavi boyan olma ihtimali yüzde kaç?
Sence?
<laughs> Bu da sorum. Şunları alalım bu arada. Oyunda uçan atlar var. Onları bineriz. Şimdi buranın girişini bulmamız lazım ya. Buranın girişi bura bence. Baksana. Bayağı tepede. Aynen buraya. Şuradan girebiliyoruz, gel. Gel gel burası. Aynen. Oha!
Bu ne la?
Kılıç, kılıç, al golden apple, creeper totem ver. Hop, hemen şunu öbür almayacağım, vazgeçtim. Bu ne? Instant Repair Kit. Anında tamir eder. Bu ne? Clock of Discord. Ha? Lan sesi duydun mu?
Ne sesini?
Oyunun sesi açık mı sende?
Evet.
Bak dinle şimdi.
Discord sesi bu.
<laughs> Çok iyi. Bu ne?
Lan bu ne?
Ne ne?
Bunlar da, bunları da açabiliyoruz.
Nasıl açıyorsun?
Niye kırdın ya?
Oo, Ebonite Pickaxe buldum. Diamond Blowgun buldum. Ee, o ses neydi? Bakayım. Oo, çok iyi oldum yemin ediyorum çok. Oo, ver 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 ver. Bak dur. Yusuf al bunu giy. Lan ne oluyor? Heh. Al şunu giy. Altı can veriyor. Altı kalkan veriyor. Bu ne? Antik kılıç. Can çalma. Oğlum biz bunu nasıl hepsini kullanacağız? Envanterim doldu benim. Bu ne? <gasps> Koruma veriyor. O Yusuf Emir bu sandığa bak çabuk.
Oğlum her sandık öyle bir dur, sakin ol.
<gasps> Dur oğlum biz fena başladık. Fena başladık. Bir dakika bu iki iki bir iki, bu dört bir. Oğlum bir dakika bizim bir şey diyeyim mi? Ee, bir sand bütün her şeyi atmam lazım. İpi mipi atacağım ben bu arada, fırını falan. Ben bunları toplarım val. Niye vuruyorsun?
Sana ne?
Hayır niye öyle bir salaklık yaptın şimdi sen?
Sana ne?
Ya harbi salak ya.
Buraya gelemezsin ha. Ben de Excalibur, e, ben, ben de Excalibur var da onu kullanamıyorum.
Oğlum kaç saniye?
Diyor ki bunu kullanmak için yeterli değilsin diyor.
Oğlum öyle bir efekt verdin ki durmuyor durmuyor.
Bak şimdi bak bak iyi izle bak şimdi buradaydım.
Hop neredesin? Neredesin oğlum?
Görmüyor mu oğlum beni?
Hani? Neredesin oğlum?
Dalga mı geçiyorsun?
Yo gözükmüyor.
Önündeyim ya oğlum.
Hani? Niye vuruyorsun oğlum? Neredesin?
Lan önündeyim ya.
Şuna bir vursana. <laughs> Tamam vurma artık.
Beni görüyor musun?
Evet görüyorum.
Bununla vursam kaç?
<laughs>
Abi bunların özelliği ne ki ya?
Devoid chest plate.
Mesela vur. O bana lazım.
Al şunu giy. Al şunu giy.
O bana lazım.
Al şunu giy. Al şunu giy. Al şunu giy. Al şunu giy. <laughs> Adam full set çekti oğlum.
Tamam da hiçbir anlamı yok. Hiçbir şey yazmıyor. Ne? Hiçbir şey vermiyor şu an.
Oğlum ama elmas kadar koruyor neredeyse bunlar ya.
Yok, demir kadar koruyor da.
Bu ne kadar? Bak, oo. Kaç vuruyor bir bakayım. Kaç vurdum? Lan.
Dört kalp.
Bir şey diyeyim, görünmez oluyorsun ama.
Ben, ben, ben sana, ben sana vuracağım şimdi birazdan.
Bir şey diyeceğim, ben bunu kullanmam. Bu görünmez yapıyor vurduğum kişiyi.
Bak bakayım.
Bir, iki kalp.
Tamam gel.
Bir kalp. Oha ne yaptın oğlum?
Ne oldu lan oğlum? Bir şey mi kırıldı senin?
Oğlum oha Soul Leap diye bir efekt verdin. Dur vurma, öleceğim. Öleceğim bekle. Öleceğim.
Ha, oğlum ya bir vurdum midem bulanıyor şu an. Dönüyorum sadece.
Aa bir dakika, Plated Steel. Aa. Aa ben de Plated Steel seti oldum. Yavaşlık efekti verdi ama elmastan fazla koruyor. Tank oldum kısaca. Bu arada e, Plated Steel Sword var mı sende?
Yok.
Bende Ebonite e, kılıcı var çünkü senin zırhının kılıcı.
Ver onu.
E, bana uygun bir kılıç bulmamız lazım bu arada.
Şu var, şu var, şu var, şu var. İstiyorsan bunlardan bak.
Dur şu Ebonite kaskı atacağım. Çekiç abi, çekiç ya, ver. Şunları sana geri verebilirim. Bak şimdi burada iki tane de şey var. Abyssal garip garip şeyler var.
Şu var. Balta var. on vuruyor. Sağlam vuruyor. Ee, bu hava durumunu değiştirmiş. Ne bu? Aa, şakasın. Hava durumunu değiştirebiliyorum.
Excalibur'u alsana sen. Belki işine yarar.
Ver bakayım. Aa bunu bir dakika. Kaç canı gitti?
Oğlum niye vuruyorsun? iki.
King Arthur Noble Sword. Ben bunu kullanmam ya. Ben şeyi kullanacağım. Skull Hammer'ı. Şimdi bizim Hüseyin...
Creeping Creeper totemi varmış, sen onu es geçmişsin.
Evet almadım onu ya. Gel gel. Şu kalenin içindeki şeyi öldürelim bari. Cüceyi öldürebilirsek öldürelim gel. Vallahi full setle geziyoruz şu an. Mükemmel durumdayız. Ha gel. Şuradan. Şöyle. Aa burada kimse yok ki. Lan bu kaleler boş muymuş? Oğlum ben de birileri var zannediyorum ya. Oo, güzel güzel. Şu Creeper'ı denemek istiyorum silahımı. Gel bakayım şöyle sen. Oha. Oha oha oha.
Evet.
Çok sağlam vuruyor. Hadi. Sevdim. O görünmez yapıyor beni.
Bana ne?
Vur. Bir buçuk kalbim gitti. Hayır ya, mide bulantısı verdi ya. yirmi beş saniye.
Ya.
yirmi beş saniye ne oğlum?
Ya.
Süt var mı?
Yapmışsınlar. Yok.
Oğlum önümü göremiyorum şu an. Yürüyemiyorum. Karşıda kale var. O bizim fethettiğimiz kalelerden mi? İçinde yaş...
Bilmiyorum da ben şeye gidiyorum. Nether portala gidiyorum.
Tamam dur, gelmeye çalışacağım. Aa suyun altında hipokampüslerden var. Bunlara binebiliyor olmam lazım. Aa saddle'ları attım kafama tüküreyim. Hani özellik...
Bir öleyim bakayım ya, merak ettim. Bu Creeper totem ne işe yarıyor?
Patlıyorsun. Çok düşünmeni gerektirecek bir şey yok bence.
Yo, ölmedim. Bir dur, bir dur bekle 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 vurma.
Ne oldu? Dedim ama değil mi? Patlıyorsun.
Evet.
Dedim değil mi sana patlıyorsun diye.
Ya ne bileyim abi, ilk başta kullandım. Ee, normal totem.
Ulan Creeper totemi can fırlayacak hali yok ya.
Ha ilk başta to normal, ilk başta normal totemmiş gibi işe yaradı.
Ulan uyuyalım, sabah olsun öyle dolaşalım ha.
Tamam.
Bu arada krallık inşa ederiz birkaç bölüme. Yani ben bir şey diyeyim mi? Şu an ilk bölümden mağara ihtiyacını kapattık bu arada. Mesela bunun üretimi nasıl? Aa işte buna üretilmiyormuş.
Ha güzel o zaman.
Bir şey diyeceğim, bu ebonit kılıç kendi kendine tamir ediyormuş. Oğlum çok sağlam be. Çekicimle tanıştıracağım hepinizi, gelin. Aa Hüseyin gel gel. Gel.
Ne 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 ne.
Çok farklı bir zombi gördüm, gel gel. Baksana şuna. Onlar Minecraft Dungeons'taki zombiler değil mi? Baksana.
Değil mi? Ona benziyor.
Zehirli efekti yediği için çok vuramıyoruz. Bence bu kılıcı yerine başka bir şey kullanmam lazım. Bunu ver. Can çalan kılıç. Can çalma var yüzde kırk. Bu arada şu ileride bir tane goblin bombacısı gördüm. Gel oraya gidelim. Bunlar köy mü? Oğlum köyler yok olmuş. Oo bir dakika Yusuf Emir. Gel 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 gel. Gel. O ne lan? Şey güldü bana. Ah şu şu şu. Bak tepede bak bak bak. Bak tepede. Gördün mü?
Hiçbir gözükmüyor. Sen bence şizofren olabilirsin.
Şu şu oğlum şu. Oha elmas verdi. Dur T N T versem sana. T N T vereyim. T N T vereyim. Al bakayım. Dur çıkar şunu. Niye vermiyor? Ha? İlla döveyim mi? Yaramazdın abi. Gel gel şurada bizim gideceğimiz yer. Vindicator Blue Guard falan yazıyor oğlum. Direkt savunması var bu sefer bu zindanın. Bak geçen seferkinin yoktu. Aynen. Oo Yusuf Emir. Bu harbi kale oğlum. Gelsene bak.
Geldim. Evet harbi kaleymiş bu.
Gel. Bir şey diyeyim mi? Oyuna başladığımız yer burası.
Öyle mi?
Hı hı, buraya girmeyelim bu arada hemen dur.
Oğlum bir gel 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 şuraya bak bir.
Bir şey diyeyim mi? Buraya hemen giremeyiz. Şu spawner'ı kıra kırabiliyorum. Oo, uzak dur uzak dur uzak dur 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 dur. Şöyle yapalım. Şu bizim bir tane baraka vardı. Aha bunu öldürebilir miyiz? Kalkanın vardı senin.
Yok.
Yok mu artık?
Görünmez yapacağım.
Yapma ya. Neyse vur. Hadi bakayım şimdi nerede bul. Nerede oğlum bu? Aha. Ha, vurdum vallahi. <laughs> Vuruyorum ama kime vuruyorum bilmiyorum ki.
Ya vuruyorsun işte ya. Tamam vur ona, vur vur. Hadi oğlum vur.
Şu kılıcı dur kaç? dokuz? dokuz. Heh, dur. Göremiyorum, kayboldu. Oğlum şu yayı kullanma bu arada ya.
Kullanacağım. Sana inat kullanacağım.
Totem?
Totemim yok ki benim. Nasıl oldu?
To Kimin totem patladı?
Ne bileyim.
Sandıkta ne var? Oy ver. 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 Saddle. Bu saddle'ları alayım bu sefer ya, gel. Aa bu kılıç Hüseyin suda hızlı gitmemi sağlıyor.
Güzel.
Efekt mefekt veriyor, yeni fark ettim. Bu arada bunların şimdi koruması var, biz bunlara giremeyiz. Gel. Şu bizim ilk başta dedik ya bir tane köy evi var demiştim şurada. Kahverengi. Onun içine bir sandık yapayım. Eşyalarımızı koyalım. Sonra ufak ufak gidelim, şunları bir halledelim bakalım. Oo. O bir şey diyeceğim, hava tertemiz, niye yıldırım çaktı?
Ben öldüm çünkü. Totem yok ama totem etkilerini hala gösteriyor bende. O işi anlamadım.
Hmm, bir F yap bakayım elindeki silah. Belki bug'a girmiştir.
Ya bug girmediyse benim için işime yarıyordu. Şu an niye bug'ı düzelttim ki?
Düzeldi mi?
Hayır.
Ha.
Bilmiyorum ki. Ölmem lazım yani.
Ölünce patlıyor musun bu arada? Hala.
Evet işte az önce patladım ya oğlum, onu diyorum. Niye nasıl gelecek o?
Oğlum sen la... Oo Yusuf Emir. Yakışmadı mı ama? Yakışmadı mı?
Gram gram beğenmedim.
Ağlama. Oo, Sword of Void. Ee, Medusa'nın kafasını kolay... Oğlum Aetrik set varmış, niye demiyorsun?
Set mi? Sadece kolu var. Allah Allah. Aa.
Şöyle bir şey buldum. Bu ne oğlum? Bak içme sesi geliyor ama.
Bomboş bir şey. Sadece içme sesi geliyor.
Blow yazarsam he yo. Allah Allah. Abi ne? Split but Diamond mı? Bir şey deneyeceğim. Allah Allah. Bir şey değil mi? Çok merak ettim bunun kullanımını da. Neyse bir yer denerim. Şu kalkan benim. Direkt koruma veriyor kendime. Ee, şu skull check. Bu ne? Instant Repair Kit. Lan bir şey kırıldı ama. Özelliği ne senin? Instant Repair Tool in place Anvil. Oo! Oğlum kırılmakta olan ekipmanları bu direkt tamir ediyormuş. Güzel. Star Worm'umuz var. Bu sandıkları yapmamız lazım ya. Bir ara bunları da yapalım. Star Worm, Horse Whistle falan var. Paraları attım. T N T tamam güzel. Hadi gel bakalım şu kaleye dalalım. Gel. Vallahi her şeyimiz hazır.